Beyefendi izleyememiş. Fırsat bulursa izleyecekmiş. Gözleri var, görmüyor. Kulakları var, duymuyor. Majesteleri maşallah. Allah nazardan saklasın. Maşallahınız var. Öldürdü beni be maşallah. Bana bak yalnız kiloyu da vereceksin ha, kilo çok. Kızlar. Kızlar. Allah aşkına bu kadar fırsatçılık olur mu? Hırsız içeriden olunca kapı kilit tutmaz. Böyle hoca olur mu? Nereden nereye? İnanın buna beş koyun verin kaybeder gelir. Cirit atıyor cirit. Topunuz gelin. Bunlar yeşili duman ederler. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Bunlar çok namussuz. Bunlar Zerdüşt. Bunlar anarşist. Bunlar bölücü bölücü. Bunlarda medeniyet diye bir şey yok. Ya sen geri zekalı mısın? Ben seni var ya bu kadar seviyorum. Estaizu billah, bismillah. Öleceksek adam gibi ölelim. Ciddi manada demek ki burada bir yanılgıya düşmüşüz. Gelin birer Fatiha okuyalım. Bir gece ansızın gelebiliriz. Ulan sen ne işe yararsın? Biz bunu kabul etmiyoruz. Göklerden gelen bir karar vardır. Hep bunlar imtihan.